Zengin Minişler Part 2. İyi seyirler. Dışarı bakayım. <gasps> Bugün en istediğim gün. Kar yağıyor dışarıda. Yuhu. Ablamı uyandırayım hemen. Abla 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 abla. Hadi. Günaydın. Günaydın. Dışarı baksana be. Tamam. Aa, kar yağıyor. Abla bu demek ki oluyor ki dağa gideceğiz. Kar dağısına gideceğiz. Evet doğru söylüyorsun. Bu dediğimiz şey. Ayşe abla ne kadar da güzel kokuyor burası. Aa, hamburger, tost, salata, peynir bir sürü şey yapmışsın. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Biliyor musun? Bugün annemler seni, beni, herkesi daha evine götürecekler. Ben gelmesem de olur çocuklar. Anneniz belki istemez. Biliyorsunuz bu aralar bana çok kızıyor. Bakma. Sen ona bakma hiç. O öyle gıcıklığından yapıyor. Arada sırada bize de yapıyor. Evet, bize senden daha kötülerini yapıyor arada sırada. Oyun oynuyoruz diye hep kızıyor biz de ders çalışmıyoruz diye. Ama ondan önce biz her zaman ders çalışıyoruz. Günaydınlar çocuklar.
Günaydınlar çocuklar.
Günaydın. Günaydın efendim. Buyurun sofraya geçin.
Ay çok sağ ol.
Çocuklar biz bugün biliyorsunuz ki kar yağıyor. Biz bugün babanızla düşündük ki kar evine gideceğiz. Yuhuu! Yuhuu! Abla. Evet, herkes hazır mı çocuklar? Gidiyoruz. Bip bip. Bip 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 bip. Ay ne zamandır gelmiyorduk. İyi oldu valla. Evet evet haklısın haklısın.
İyi ki geldik babacığım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim, beni de getirdiğiniz için. Ah benim canım antikalarım. Canlarım benim canlarım. Anne ne oluyor? Antika ne antikasıymış onlar ya? Sen biraz temizlik yap. Tamam, ben biraz etrafı toplayıp temizlik yaparım. Hadi çocuklar, biz de bari etrafı keşfedelim, dışarı çıkalım. Ay şey, ne yapıyorsun? Sen evi düzenleyecektin. Hanımım çok özür dilerim. Evi düzenledim. Süper o zaman. Çok kötü olmuştur oralar. Tamam efendim. Ay bu karlar benim boyumu geçiyor ya. İşte geliyor. Özel harekat geliyor, geliyor. Özel harekat. Akşam artık burada ateş başında otururuz çocuklar. Olur olur, bize kitap okursun. Hayır, kötü kötü hikayeleri anlatırsın. Korkunç korkunç anlatırsın babişko. Hayır çocuklar, tamam, korkunç korkunç şeyler anlatacağım. Gece uyurken de faresin istediğini kitap okuyacağım size. Tamam, tamam. Ben artık kayak yapmak istiyorum. Hadi kayak alalım. Arkadaşlarım da gelsin. Dırın dırın, dırın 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 dırın. Alo? Ayşe'cim, sen misin? Tamam. Elif'leri de getir. Sude'yi de Elif'i de. Kocanı da getir. Tamam, biz kar evindeyiz. Tamam, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bize oradan bir tane kayak verir misin? Elbette veririm tatlı şey, ufacık seni. Ben bir kere ufacık değilim. Ben 9 yaşında, 11 yaşındayım bir kere ben. Hadi alalım çocuklar şunu. Sizce 4 kayağı alırsak ne kadar ediyor acaba? 50 mini kuruş ediyor. Tamam, şöyle vereyim. Şöyle alın. Bana bakın çocuklar.
Ben de geliyorum baba.
İşte ben de geliyorum.
Ay ben arkada kaldım.
Anne galiba sen kayak yapmayı bilmiyorsun.
Bak yapıyorum.
Bunlar. <laughs> Ne oluyor ya? Sıcak çikolatamız var, sütümüz var, popcornumuz var. Gel, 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 gel.
Ah. Siz sülalecek mi geldiniz arkadaşım? Sen kime öyle diyorsun? Sak baş girerim valla.
Ay, yapmayın. Durun, yeter. Sıcak çikolata içip gideceğiz, yeter. Sıcak çikolata gerçekten çok güzeldi. Hadi artık evlere dağılalım.
Oh, ateş sıcaklığında daha güzel olacağına eminim. Bunları da yerleştirdim. Hadi sofraya çocuklar. Ayşe teyze, sen ne zaman yemek yiyorsun? Akşam herkes uyuyunca biraz atıştırıyorum. Elma filan işte. Ama sen ona doymazsın. Bugün ben seni sofraya davet ediyorum. Hadi gel. Ama annem öyle demez. Anneme sorma hiç. Kızarsa da bana ne? Bana kızar. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Niye geliyorsun sen sofraya ya? Anne ben istedim onun gelmesini. Her akşam siz uyurken biz uyurken elma filan atıştırıyormuş. Olmaz böyle, aç kalacak kadın ya. İyi yapmışsın çocuğum. Aferin sana. Annen hiç öyle mi yapıyor? Yedirtmiyor mu? Evet baba, hiç yedirtmiyor. Hiç yedirtmiyor valla. Annem hep Ayşe teyzeye kızıyor. Ya ne diyorsun öyle dedin? Artık ben de gerçekleri öğrenmiş oldum hatun. Of, of. Hadi çocuklar, akşam oldu, artık odaya gideceğiz. Şirinler Köyü'ne hoş geldiniz. Bir varmış bir yokmuş. Şirinler uzakta, buradan çok uzakta. Mantarlardan oluşan küçük bir köyde yaşarlardı. Bu küçük mavi canlılar beyaz bir pantolon ve beyaz bir bone giyerlerdi. Hikaye de burada bitmiş. Bunlar da uyumuşlar zaten. Hadi Altun, artık biz de uyuyalım. Bir daha Ayşe'ye böyle davranırsan çok kötü olur. Ya ben öyle bir şey yapmadım. Çocukların icabı. Hayır, çocuk yemin etti bana. Öyle yapıyor diyor. Uf ya, uf uf uf. Hadi. Bunu da çek. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.